You know, girl.
Hepinize, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sesim kötü e, gelebilir size. Niye arkadaşlar, çok hastayım bugün. Ama bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Benim karakterim değişik olduğu için özür dilerim. Değiştirdim karakterimi, biraz sıkıldım. Karakterimi mavi slime yaptım. Nasılım? Yeah, mavi slime. Mavi slime'ı tanıyanlar hemen e, abone olabilirler. Çok güzel kanalları var. Çok güzel videoları var. Ben abone oldum. Ben de bir, bir mavi slime olarak nasıl video geçirebiliriz? Arkadaşlar şimdi ne yapmamız gerekti söyleyeyim mi? Siz baskın yapamıyorsanız köye, hani baskıncılar var ya eşkıya. İşte nasıl oraya baskın yapacaksınız? İlk önce paralı Minecraft'ı indireceksiniz. Şey alacaksınız. Bu arada arkadaşlar yeni mod gelmiş burada. Ben bu mod Survivor çekmiyorum şu anda. Elmas böyle olmuş, bakar mısınız? Elmas yazıyor bak üstünde. E işte o biraz değişmiş. Ben hemen arkadaşlar şey yapacağım. Ay dur, yanlışlıkla elmas aldım. Şöyle hemen alalım şu, tamam mı? Yağmacı alırız, çapulcu alırız. Her zamanki gibi alı saçma. Baltalı köylü, uyandırıcı. Bunları alıyorsunuz, tamam mı? Köye baskın yapıyorlar bunlar. Bir tane çakmak alalım. Çakmak nerede ya? Ay dur, ben şey yapmamışım. Ee, klasik. Cep ne lan? Klasik yapalım. Klasiğin daha çok envanteri var değil mi arkadaşlar? Envanteri daha var. Burada arkadaşlar shader pack çekiyorum. Ben shader pack Minecraft'ın Minecraft hep shader pack kalsın. Çünkü böyle daha güzel görüntüsü değil mi? Böyle manzaranın tadını çıkartıyorsun. Animasyon gibi. Bu videoya on bin like gelirse arkadaşlar. Ya on bin like gelmesin. O çok ya. Şey, bu videoya kaç like gelsin? Siz karar verin. Arkadaşlar ya da e, ben sana size söyleyeyim. Bu videoya beş yüz like gelsin. beş yüz. Ya da gelmesin, üç yüz. üç yüz milyon gelsin arkadaşlar. Bu video üç yüz milyon gelirse hepinize birer birer kalp atacağım. Ama burada yorumlar çok az gelsin. E, yorum on tane gelsin. Lütfen arkadaşlar yorum atın. Ben de size hemen şey yapayım. Ne yapayım? Söyleyeyim. Kalp atayım, like atayım. Kanalınıza abone olayım. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi bir tane çakmak alıyoruz, tamam mı? Aa, bunun envanteri de bayağı azmış lan. Neyse. Ne yapalım?
Bir tane şuradan çakmak alıyorsunuz. Çünkü niye ben videoyu hep izleyince yanıyor. O yüzden ben de çakmak alıyorum. Bir tane de T N T. Bunu da baskı yapacaksınız. Bunları da kullanacaksınız baskı yapmanız için. Baskınımız hazır. Zil de alalım dur. Zil. Burada arkadaşlar Z harfi, zil harfini öğrendik. Hepsini öğrendik. Tamamdır arkadaşlar, aldım hepsini. Şimdi hemen arkadaşlar, ay, biraz donuyor telefonum. Bayağı eski çünkü. Ay hayatta kal ay hayatta kalmayalım. Oğlum bize saldırırlar yoksa öyle yaptım. Yanlış böyle yaptım. Şimdi gidiyorsunuz köye. Köy nerede lan? Sahil köyü. Bu arada arkadaşlar ben nereden bu köyü buldum demeyin. Yani ben tohumdan buldum bu köyü. Tohum tohum. Hani vardı ya buraya tohum. Şimdi arkadaşlar ilk önce bir zilimizi koyuyoruz. Çalıyoruz. Ama çalınmadı. O zaman bir tane bundan koyalım. Saldırıyor bakın. Saldırıyor. Böyle köye baskın yapıyorlar. Ama yukarıda baskın işareti yok. O sıkıntı. Şimdi buraya koyalım yaratıklarımızı. Şöyle şundan da koyalım. Çapulcudan koyalım. Bundan koyalım. Demir golem nerede bilmiyorum ha. Nerede lan demir golem? Oğlum demir golem nerede? Heh, burada. Saldır. Demir golem yapıldığını gösterdim size. Orada boş ver, orada kalsın o. Oha. Abi bunlar çok sıkıntılı lan. Birazcık sesini açayım. Bak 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 nasıl vuruyor. Bak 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 bak. Geber lan. Oha. Abi demir golem çok sıkıntılı değil mi? Hepsini öldürdü lan. Sen, bunu sen... Oha. Arkadaşlar Minecraft'ta ben modlu Survivor yapmadım ha. Ne bak buraya cam koymuşlar manyaklar. Dur bunu yakayım iyi olsun. Oha çapulcu öldürdü onu. Lan nasıl öldürdün lan o kadar büyük şeyi lan. Hayvan. Burada arkadaşlar çapulcu buraya koyarsanız söyleyeyim. Bak yıkıyor. O tarafı yıkıyor tarlayı falan bakın. Bakın tarlayı yok ettiler. Bu içinden zümrüt çıktı, alalım bari. İşte böyle köye baskın yapabilirsiniz. Ama bu arada siz köyü nereden bulacaksınız? Tohumdan. Tohumdan bulacaksınız. Tohumda ay dur patlatalım bir yerleri. Siz patlamayı seversiniz.
Şuraya. Burada evin tam kısmını yapacağım. Şaka. Patlatıyorum. Hazır mısınız? Oyun bug'a girecek. Biraz uzaklaşalım. Yani ev yok oldu. Evet, ev yok oldu. Arkadaşlar ev yok oldu. <laughs> Arkadaşlar böyle canınız sıkılsa biraz böyle oynayabilirsiniz. Ben size eğlen eğletiyorum. Arkadaşlar bir de bu arada birisi bana şey yapmış. Dislike. Allah onu belasını versin. Oğlum ne dislike atıyorsun lan? Pislik. Sapık. Sapık pislik. Hani yorumlar kapalı bir tane video var ya, o, o, o atmış. Ya o zaman videolarımı izleme lan. Pislik. İzleme o zaman. Pislik. Mal. İzleme lan. Videolarımı izlemiyor. O zaman izleme. Niye izliyorsun boşuna boşuna? Pislik sapık. Pislik. Ben sana... Bence bu kadar T N T yeter, yoruldum. Hadi patlatma vakti. Bu ev yok olur kesin. Yani evin neresi ev kaldı? Böyle ev mi olur lan? Al kardeşim, bu ev senin olsun. Üstünü duyarsın. <laughs> Sizi güldürmek için yapıyorum bunları. Aa, ben yakmıştım burayı, yaktım. Bazı T N T koyalım buraya, patlatalım. Oh, iyi oldu. Yeah! Kaç. Oo, bu ev kalmadı, hiç kalmadı, hiç, hiç öldü bu ev. Tarlayı da onların yok edelim tarlasını. Tarla zaten ölür lan. Ay tarla hiç dayanmaz bu T N T'lere. T N T'ler neymiş lan bu oyundaki? Her şeyi patlatıyor. Yani elmas, elmas, yani elmas blok olsan patlatır. Alttan kaya olsan patlatır. Her şeyi patlatıyor maşallah. Maşallah be. Maşallah be. Al şimdi tarla bok haline gelecek arkadaşlar. Hazır mısınız? Korkuyorum. Kaç ananı avradını. Nasıl patlayacak? Uuu. Dünyanın en kötü patlaması. Tek hayatta kalan zil. Zili de patlatalım. Pis. Patlat şunu. Hadi patlat.
Zil kalmadı lan, zil öldü. Ana bütün böyle köyü yok etti. Aa, ev kalmamış. Gerçekten bu köye baskın yapmışlar gibi. Hayır, bir, iki tane ev kalmış. Bunlar da yaşıyor. Burada yaşayanlar var mı? Yani yatıyorlar mı? Ana hepsi ölmüş. Oğlum niye öldünüz lan? Gerizekalı, bunları alıyorum ben, haberiniz olsun. O zaman bir tane köylü yumurtası alalım. Yazıktır köylere. Köy. Alalım. Aa, bundan da alalım. Şunu buradan koyalım. Zili zaten boş ver. Zil bok. <gasps> T N T, T N T. T N T'ni alıyorum. Evet. Aa bak. Birisi yattı piç. Köylüyü uyandır. Uyandırdım. Patlatayım mı seni? Bak. İzle. İzleyin arkadaşlar. Sakın korkmayın. Oyun bug'a girse böyle bir şey olmaz. Oyun bug'a girse böyle bir şey olmaz. Neyse. Bu salağı patlatalım şimdi. Ananın avradı. Of. Ama köylü öldü lan. Hiç köylü yaşamamış. Aa bak nasıl saldırıyor, bak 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 bak. Zombiye bak sen. Gel seni havlumla vuracağım. Lan pislik. Lan geber lan sen oğlum. Niye köye saldırıyorsun lan? Niye köye saldırıyorsun lan? Hayırdır oğlum, bizim köy burası. Bak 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 ne yapıyor. Kapıyı mı kıracaksın salak? Salak aç. Açayım mı kapıyı? Açtım. Salak. Buradan saldırmaya git. Mal mısın oğlum? Ah! İyi. Kapat. Her yere kapat. Al zombi orada kaldı. Ha. Salak. Şimdi orada patlayacak, ölecek. Onu patlatarak öyle öldürelim arkadaşlar. O geri zekalı. Gel hadi. Gel patlayacak. Hayır oradan çık köylü. Çık çık. Hah çıktı. O geri zekalı patlatalım biz. Oradan sakın girme. Girme girme. Salak. Zombi yok oldu. Dur sabah yapalım biz.
Bekleyin arkadaşlar. Böyle köye baskın yapabilirsiniz. Köye böyle baskın yapıyorsunuz. Bekleyin arkadaşlar. Ben hemen şöyle yap- işimi yapayım. Arkadaşlar bu videoluk bu kadardı. Videomu beğenirseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Bay bay. Bay bay arkadaşlarım. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.